Selamünaleyküm sayın izleyicilerim, değerli takipçilerim. 11.100 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız Kalburcu'dayız. 11.100 resmi kadastro yoluna cepheli. Yerimiz %10 ila %40 gibi meyillikler mevcut. Ve alt tarafta da kış deresi dediğimiz dere yatağı mevcut. Bakın şuradan şöyle resmi kadastro yoluna cephesi olan yerin başından şu şekilde birazcık içeri doğru girelim. Ne yapılabilir? Dere yatağından su aldığınız zaman burada meyve bahçesi yapılabilir. Bakın hemen kadastro yoluna cepheli, yerine göre %10 ila %40 gibi meyillikler mevcut. Alt tarafta dere yatağı mevcut. Bakın hemen kadastro yoluna cepheli ve yerimize girdik. Bakın az önce şuradaydık. Ve buradan da bu şekilde bakın hemen kadastro yoluna cepheli aracımızla geldik. Kalburcu Mahallesi'nin hemen alt tarafında. Çiftliğe çok yakınız. Sulak bir bölge. Alt tarafta suyu bol. Şu şekilde şu anda ekilip biçilebiliyor. Meyilli olan %40'lık olan bir bölümümüz burası. Şuradan biraz daha aşağı dere boyuna doğru inen bir kısım var. Şuraları %30, %35 gibi. Biraz da buralarda %5, %10 gibi bir meyillikler mevcut. Yani bağ projesi yaptığınız zaman evinizi bu tarafa yapabilirsiniz. Ve buradan da alt tarafta dere yatağı var. Birazcık alt tarafa doğru inelim. Yeri ve meyilliği tam görelim. Şu şekilde. Bakın hemen vadinin tam içerisindeyiz. Kalburcu ile Duraköy'ün alt tarafında Aksu Çiftliği'nin hemen altındayız. Bakın burası, şurası dere yatağı. Burada su bol.
Suyu sondaj yoluyla ya da buraya normal havuz şeklinde de yapılabilir. Bakın hemen yerimiz şu şekilde düz tutayım. Göreceksiniz zaten. Burası %20 ile %25 gibi. Şurası biraz daha meyilli. Çünkü alt tarafta dere yatağına doğru indiğimiz zaman burası biraz daha meyilli. Bakın şu şekilde düz tutayım. Burası %40 gibi meyilli. Karşı taraf orman. Hemen şuradan da üst tarafa doğru çıkıyoruz. %5 ila %10 gibi meyillik olan hemen kadastro yoluna cephesi olan bir yer. Oraya ufak bir konteyner ya da bağ evi yapılabilir. Güneşi güzel alıyor. Güneş enerji sistemine de yapabilirsiniz. Bakın hemen %5 ila %10 dediğim şu alan ve buradan da direkt kadastro yoluna çıkılabilir. Ve bakın bu şekilde gördüğünüz gibi buradan da resmi kadastro yoluna çıkıyoruz. Bakın aracımız hemen orada. Kalburcu'nun altındaki Aksu çiftliği gördüğünüz gibi. Kadastro yoluna da aşağı yukarı 200 metre bir cephesi var. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu, net adım at, hayalinse toprak, bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu, net adım at, hayalinse toprak, bizde hayat.
Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Balıkesir'in toprağında izimiz var. Asepsus Emlak doğruyla akar. Bağ mı ararsın, bahçemi, tarlamı? Her parça değer, biz biliriz anlamı. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz.